Başkanımız Sayın Dursun Aydın Özbey'i mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyorum. Verdiğiniz hizmetten dolayı hakikaten çok güzel bir genel kurul.
Evvela sevgili Peygamber Efendimizin ruhu saadetlerine, onun ulvi makamına bütün peygamberlerimizin, enbiyanın, evliyanın ruhlarına, aziz şehitlerimizin, ahirete göçen kahraman gazilerimizin ruhlarına, bizlere şu güzel vatanı emanet eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşların ruhlarına, özellikle şu anda kabri başında bulunduğumuz Galatasaray'ımızın kurucusu Ali Sami Yen Bey'in ruhuna, bilhassa Allah rızasına. El Fatiha. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İstikamet üzere yürüyebilmeyi ve almış olduğumuz bu bayrağımızı daha ilerilere taşıyabilmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eyle.
Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulüne, günahlarımızın affolmasına, cümle geçmişimizin ruhlarının şad olmasına, Allah rızasına. El Fatiha.
Hocam ağzına sağlık.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin inşallah. Sağ olasınız efendim. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet, bugün aslında o kadar önemli bir gün ki mazbata töreninin bugüne gelmesi de bizi ve beni ve arkadaşlarımızı ziyadesiyle memnun etmiyor. Bugün 29 Mayıs 1453'te Cihan Fatih, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fetih günü. Öncelikle onu kutluyorum ve kendisini rahmetle anıyorum. Aynı günde biz mazbatamızı aldık. Bir İstanbul takımı olarak da bunun böyle denk gelmesi bizi çok memnun etmiştir. Bugün bildiğiniz üzere biz mazbata töreninden sonra ananevi olarak kurucumuz ve bir numaralı üyemiz Ali Sami Yen Bey'in mezarını ziyaret ediyoruz. Bu ritüelimiz devamlı bu şekilde devam ediyor. Bundan sonra da lisede, Galatasaray Lisesi'nde ilk toplantımızı yapacağız. Tabii iki komşu Süleyman Seba abimizi de ziyaret etmeye, her geldiğimizde ziyaret ediyoruz. Onun ruhu da şad olsun. İki tane efsanevi futbol adamı, Türk futbolunun, Türkiye'de futbolun sevilmesini, yerleşmesini ve Türkiye'de futbolun gelişmesine önderlik etmiş iki büyüğümüz. İkisine de Allah rahmet eylesin. Bundan sonra da gerek Ali Sami Yen Bey'in, gerek Süleyman Seba Bey'in çizdiği yolda Türk futbolunun gitmesi, yürümesi, onların neler yaptığını, onların örnek alınmasını özellikle istiyoruz biz kulüp olarak. Ve yeni bir sezona başlıyoruz. Bu sezonda da hedefimiz 5. yıldız. Arkadaşlarımla beraber bu 5. yıldız için savaşacağız. Sadece futbol değil ama amatör şubelerde de bu sene çıtamızı daha yukarılara çıkarmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben buradan tekrar büyük bir teşekkürü seçimde bize bu kulübü, bu büyük kulübü, bu dünya markası olmuş kulübü yönetmek için bize teveccüh gösteren genel kurul üyelerime, Galatasaray'da her zaman Desteklerini esirgemeyen büyük taraftarıma ve Galatasaray'ın seven herkese desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu sene aynı desteği devam ettirdiğimiz takdirde inşallah sezon sonunda da 5. yıldıza kavuşacağız. Herkes şimdiden bayraklarını çıkarsın bu sene için. Geçen sene, gelecek sene için de bayrakları hazırlasınlar. Bir maksadı yok. İki tane Türk sporuna, Türk futboluna, Türk sporuna hizmet etmiş iki tane büyüğümüz. Dolayısıyla onlar olmasaydı bugün Türk sporu belki bugünlerini göremeyecekti. Dolayısıyla bizim ziyaretimiz spora hizmet etmiş iki büyüğümüzü ziyaret edip onlara bir Fatiha okumak, onları anmak bizim en başta bu spora hizmet veren kişilerin birinci görevidir. Yani bunu bir maksada doğru yorumlamak doğru değil. Elbette ki Türk sporundaki özellikle futboldaki dostluğun oluşması herkesi memnun eder. Herkesi memnun eder. İnşallah bu sene özellikle futboldaki gergin ortam olmaz. Adaletin ve hakkaniyetin hakim olduğu birlik biz bekliyoruz bu sene. Onun için de bütün takımları bu şekilde davranmaya, bütün kulüp başkanlarını bu tip davranmaya da davet ediyorum.